Öncelikle herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugün de sizler için birbirinden güzel paylaşımlarımız olacak. Paylaşımlarımız yakışıklı ve başarılı oyuncumuz Akın Akınözü'nden gelecek. Hercai dizisinin parlayan yıldızı dizi bittikten hemen sonra yeni dizisiyle ekranlara geri döndü. Kaderimin Oyunu dizisinin başrolüne çekilen Akın Akınözü'nden yeni görüntüleri buyurup seyredebilirsiniz. Güzel arkadaşlar, videomu izlerken kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdilik bu kadar. Yeni videolarımla yeniden sizlerle olacağım. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.